Arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Benim adım Mira.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Demre. Videomuza başlayalım.
Ee, geçen gün biliyorsunuz ki saklambaç oynamada kalmıştık.
Evet, oynuyorduk.
Sonra elektrikler kesildi çıt diye herkes.
Herkes evine gitti.
Sonra yine elektrikler gittiğinde elektrikleri tahmin etmeye çalıştılar, tahmin ettiler. Sonra da biz öyle okula gelebildik. Şimdi videomuzun devamını izliyoruz.
Acaba öğretmen ne zaman gelir? Ben hemen yerime oturacağım. Öğretmen kızar çünkü.
Evet, öğretmen yerine oturmayanlara çok kızıyor.
İyi, ben de oturayım bari o zaman. Neyse. Ben de oturayım bari.
Ee, çocuklar bir şey söyleyebilir miyim? Şey öğret... Ay öğretmen diyorum. Şey burada Draculaura yok. Draculaura nerede? Okula sanırım yine geç kal. Ah Draculaura. Ah. Okula geç kaldım.
Oy. Ö- öğrenciler, ben geldim.
Hoş geldiniz öğretmenim.
Hoş geldiniz öğretmenim. Sizi çok özledim vallahi elektrik kesilene kadar.
Evet. Ben de sizi çok özledim öğrencilerim. Bugün Türkçe işliyoruz.
Hmm, Türkçe çok severim.
Evet, geçen hafta matematik işledik. Biliyorsunuz ki geçen hafta matematik işlemiştik. Şimdi Türkçe işliyoruz çocuklar.
Öğretmenim bir şey söyleyeceğim. Türkçe kitabımızda nerede kalmıştık? Unuttum.
Ha, altmış dokuzuncu sayfada kalmıştık çocuklar. Orada ne vardı? Diş fırçalamayı öğretiyorduk değil mi?
Evet, diş fırçamı öğretsin böyle. Fatma diye bir çocuk vardı. Diş fırçamayı ona öğretiyorduk o, o metni.
Bakalım şimdi siz yazdınız onu.
Evet.
Evde size ödev olarak verdim. Şimdi onu bize bakmadan bir okuyayım bakalım. Ezberlediniz mi diye.
Hangimiz okusun?
İlk Elsa başlasın, sonra Ken, sonra Barbie, sonra Ayşe, sonra Suna gelsin. Ee, bir tane öğrencimiz geç kalmış. Ay, okula geç kaldım öğretmenim, özür dilerim.
Kızım niye geç kalıyorsun ya?
Geç kaldım, geç kaldım, sırama oturmalıyım.
Tam Türkçe dersimize başlıyorduk, sen geldin yani.
Çabuk sırana otur bakayım.
Tamam, oturuyorum öğretmenim ve bu bir daha yapmayacağım.
Tamam, Elsa başla bakalım. Acaba diş fırçalama nasılmış?
Şöyle öğretmenim, ilk önce e, ilk önce önlerimizi fırçalıyoruz böyle. İlk önce alt dişlerimizden başlıyorum. Alt dişlerimiz olarak bir alt dişlerimizi önlerini fırçalıyoruz, arkalarını fırçalıyoruz, üstlerini fırçalıyoruz.
Evet, arkadan.
Ee, sonra üst, üst dişlere geçiyoruz. Üst dişlerde de aynısını yapıyoruz.
Evet.
Sonra dilimizi yapıyoruz. Dilimizi e, fırçalıyoruz. Sonra tükürüyoruz ya da ağzımızı isteyenler ağzını temiz, ağzını çalkalıyor.
Ken sıra sende.
Şey, üstleri fırçalıyoruz. Sonra üstleri fırçaladıktan sonra arkaları önleri fırçalıyoruz. Sonra e, altların arkalarını, üstlerini ya da alt, yani altların üstlerini fırçalıyoruz.
Oh, çok sıkıcı bir ders.
Aa, sıkıcı bir şey yok.
Öyle, öyle oluyor. Öyle öğretmenim yani. Sıradaki
Sıradaki Barbie, sıkıcı diyen Barbie. Barbie.
yani o.
Hmm, Ben şimdi dişlerimi her gün fırçalıyorum. Diş tellerim de var ve temizliğime çok dikkat ediyorum. Hep dişçiye giderim, her zaman kontrol ettiririm. Öğretmenim benden bu kadar.
Ee, ben üstleri fırçalıyoruz, altları fırçalıyoruz. Ee, önlerini, üstlerini, arkalarını sonra tükürüyoruz ya da isteyenler de e, şey neydi onun adı böyle çalkalayabilir aslında. Sıradaki
Sıradaki Suna. Suna sende sıra.
ee, öğretmenim şey ilk önce üstleri fırçalıyoruz, altları fırçalıyoruz. Sonra ön, onların da önleri, arkalarını, üstlerini fırçalıyoruz. Sonra tükürüyoruz öyle.
Tamam Draculaura sende sıra.
Sıradaki ee, şey üstleri altları fırçalıyoruz. Ee, sonra e, e, arkaları önleri fırçalıyoruz. Dilimizi fırçalıyoruz. Sonra da tükürüyoruz. Öyle kadar yani.
Tamam.
Yapacağım.
Hepiniz doğru yazmışsınız. Teşekkür ederim. Bugünlük dersimiz bu kadardır. Bay bay, sizi çok özleyeceğim tatile kadar.
Ben de çok hazırım öğretmenim.
İki gün sizi çok özleyeceğim çocuklar. Artık bay bayın. Videomuz bu kadardı.
Evet. Abone olmayı unutmayın.
Bay bayın.
Bay bayın.